İnanıyoruz ve başaracağız. Hadi. Çabanız, gayretiniz ve hedefinize odaklanarak çalışıyor olmanızdan dolayı sizi tebrik ediyorum. Takdir ediyorum. Güzel bir kampı tamamlamış oluyorsunuz. İnşallah bundan sonra yapacağımız güzel kamplarla birlikte hayalinizdeki okulları her zaman olduğu gibi kazandırabilmeyi Cenab-ı Hak nasip etsin. Sizlerin alın ve akıl teri döktüğünüze, kitap okuduğunuza, işte ödevlerinizi yaptığınıza, sorumlulukları yerinize getirdiğinize inanıyorum. Bizlerin vazifesi de hem fiili dua yapmak hem de kavli dua yapmak. Bu vesileyle kampın güzel geçmiş olmasından dolayı tebrik ediyorum. Önce kendiniz için, sonra emek verenler başta olmak üzere herkese büyük bir alkış istiyorum. Teşekkür ederim.